Ne oluyor? O boyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde. Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tabusu yelekler? Bundan sonra anımızı ağlatacağım bütün yolları özel koyacağım. Bela arıyorsun yani. Alayınız bela olsanız da olur be. Topunuz elli gram etmesiniz. Beni tanıyor musun? Mesleğim marangozluk. Senin gibi çok kere de geldi geçelim ben. Doğru konuş. Ne konuşayım lan? Sen delikanlı olsan ne yaptığını bilirsin. Ne demişsin lan anama? 650 lirayı akşam oğlun rakı parası yaptım demişsin. Utanmıyor musun böyle konuşmaya? Hmm, Maksadınız nedir? Maksadım maçık. Esref Paşa da benim üstüme delikanlı yok diyormuşsun. Esref Paşa da çok delikanlı var. Her birinin pazarı dokuz okka. Altında kalırsan eziliyorsun. Ama kimse başını belaya sokmak istemez! Ya şimdi? Şimdi senin tamam, hep icar! Bundan sonra bu sandalyeye oturursan diğerini alırım senin işte meydan! Kavga ne istiyorsun, neyle? Neyle istersen, bıçak, tabanca, yumruk, sopa ne istersen! Yeter artık sürdüğünü saltanat be! Ve... çünkü yukarı bakalım! Sen çık.